BhagavadGita, Hindistan'ın en sevilen kutsal metnidir. Kutsal metinlerin kutsal metnidir. Hinduizmin kutsal kitabı ya da İncil'idir. Tüm büyük ustaların kutsal otoritenin en yüksek kaynağı olarak dayandığı tek kitaptır. BhagavadGita, ruhun şarkısı anlamına gelir. İnsan ile yaratıcısı arasındaki hakikati idrak eden ilahi birlikteliktir. Ruhun içinden geçen ruhsal öğretilerdir. Sürekli olarak söylenmesi gereken bir şarkıdır. Gita'nın öğretisi, Tanrı'nın her şey olduğudur. Dizeleri, yaratılışın ötesinde olan mutlak ruhun keşfini kutlar. Bu mutlak ruh, aynı zamanda tüm tezahürlerin gizli özüdür. Doğa, sonsuz çeşitliliği ve değişmez yasalarıyla, kozmik yanılsama olan Maya'nın, yani bir çeşit illüzyonun, yol açtığı tekil gerçekliğin bir dönüşümüdür. İllüzyon, bir olanı çok olarak gösterir. Bireyselliği benimseyen varlıklar, biçimler ve zekalar, bir olan özlerinden ayrıymış gibi görünür. Tıpkı bir rüya gören kişinin tek bilincini birçok rüya varlığına ve rüya dünyasına bölmesi gibi, kozmik rüya gören Tanrı da bilincini tüm kozmik tezahürlere ayırmıştır. Kendi tek varlığından ayrılan ruhlar, evrensel rüyanın doğa tarafından belirlenen dramasında kişiselleştirilmiş varoluşlarını hayal etmeleri için ego bilinciyle donatılmıştır. Gita'nın ana öğretisi, kişinin ego bilincini ve cehalet içinde kökleşmiş olan bedensel benliğini terk etmesi gerektiğidir. Egodan ve ruhla ego arasında ayrılık yaratan çevreden kaynaklanan tüm arzuların terk edilmesi ve kozmik rüyayı görenle coşkulu yoga meditasyonu, samadhi aracılığıyla birleşerek insan doğanın zorlayıcı güçlerinden kurtulur ve ben ile ruh arasındaki yanıltıcı ikiliği ortadan kaldırır. Samadhi halinde kozmik rüya yanılsaması sona erer ve ruhsal rüya varlığı, daima var olan, daima bilinçli ve sürekli yenilenen mutluluk olan yüce varlığın saf kozmik bilinciyle birlik içinde uyanır. Bu tanrı farkındalığı sadece bir kitap okuyarak elde edilemez. Ancak yaşamın çeşitliliklerle dolu, iyi ile kötünün çatıştığı bir rüya filmi olduğunu sürekli düşünmek ve derin yoga meditasyonu ile insan bilincini Tanrı'nın kozmik bilinciyle birleştirmekle gerçekleşebilir. Bu sebeple Gita, arayana bedensel, zihinsel ve ruhsal düzeylerde doğru eylemleri yapmasını öğütler. Tanrı'dan geldik ve nihai kaderimiz ona geri dönmektir. Bu amaca giden yol ve araç ise yogadır. Tanrı birliğinin zamansız bilimidir.
Paramahansa Yogananda'nın konferanslarından alıntılar. Bir kişi sıradan hayatın mücadeleleriyle meşgulken henüz bir üstad değildir. Duyu cazibeleri, arzular, alışkanlıklar, bedensel ve zihinsel sınırlamalarla özdeşleşme, şüpheler ve komplekslerin oluşturduğu zihinsel huzursuzluk ve ruhsal cehaletle savaşmaktadır. Algıları sınırlıdır. Bedensel ağırlığın, iç organ aktivitelerinden kaynaklanan içsel duyumların, dokunma, koku, tat, işitme ve görme duyularının, açlık, susuzluk, acı, tutku, bağlılık, uyku hali, yorgunluk, uyanıklık ve zihinsel akıl yürütme, hissetme ve irade güçlerinin bilincindedir. Sıradan insanın bilinci, ölüm, yoksulluk, hastalık ve diğer pek çok sorunla ilgili korkularla doludur. İsme, toplumsal statüye, aileye, ırka ve maddi varlıklara bağlıdır. Ruhsal olarak sıradan insan, hayal ve bilinçaltı dışında kendi varlığını bedenin ötesinde hissedemez. Uyurken rüya görür ve gerçek olmayan hayal dünyalarında hareket eder. Hayal gücüyle yıldızlar ve geniş uzaylarda gezebilir, ancak sadece zihninde. Bu düşünceler dış gerçekliğin alanına ait değildir. Kısacası, ortalama bir insan sadece bedeninin ve zihninin ve bunların dış bağlantılarının bilincindedir. O, dünyanın yanılsamalarıyla hipnotize edilmiş durumdadır. Sınırlı ve sonlu bir varlık olduğunu, fiziksel kusurlarla özdeşleşmiş olduğunu varsayan, eski ve yeni edebiyat tarafından pekiştirilen bilinçaltı varsayımlar taşır. Her yerde mevcut olan ruhtan küçük bir bedene indiği ve fiziksel kusurlarla özdeşleştiği için ruh, mükemmel durumunu kaybetmiş gibi görünür. Fiziksel dünyanın tüm sınırlamalarını aşmak için mücadele eder. Ruh, bedenin ve maddi yaşamın sınırlayıcı tüm iyi ve kötü koşullarıyla özdeşleşme hissini çözmelidir. Örneğin hastalık, yaşam teknesini fırtınalı denizlerde sürme halidir. Sağlık, varoluşun hafifçe dalgalanan bir denizi üzerinde süzülme halidir. Bilgelik ise kişinin gerçek ruhunun maddeye olan bağımlılıktan kurtulduğunu fark ettiği durumdur. Artık Maya'nın savurduğu yüzeysel varoluşun maddesel teknesine tutunmaz. Özgürleşmiş insan bilinci cesaretle ruhun denizine dalar. İnsan, sadece göreceli dünyanın sürekli değişen dalgalarına odaklandığı sürece, kendini tüm koruyucu ruhların değişmeyen okyanusuyla yeniden özdeşleştirmeyi unutacaktır. Yalnızca ruhun farkındalığıyla yüzeysel akıştan uzaklaşır ve değişmez hale ulaşır. Bu durumda sağlık ve hastalık, yaşam ve ölüm, haz ve acı gibi tüm karşıt çiftler, değişmeyen okyanusun göğsünde yükselip alçalan basit değişim dalgaları olarak görünürler.
Bilincin sürekli değişen dalgalarla özdeşleşmesi huzursuzluk olarak bilinir. Değişmezlikle özdeşleşme ise sakinliktir. Ruhun sakinliğinin, egonun huzursuzluğu üzerindeki zaferi dört aşamada gerçekleşir. Daima huzursuz, asla sakin olmayan durum. Egonun kontrolündeki bedensel krallığın karakteristik hali huzursuzluktur. Bu huzursuzluk, ayırt edici zekanın, buddhi, perdelenmesine neden olur. Tamamen ego ve arzunun kontrolündeki duyusal zihin, manas, kötülükle savaşmak ve asil general sakinliği, yaşam kalesinin koruyucusu olarak geri getirmek için hiçbir çaba sarf etmez. Böylece zihin sürekli huzursuzluk, yetersizlik ve cehalet içindedir. Zaman zaman huzursuz, zaman zaman sakin olan durum. Psikolojik savaşın ikinci aşamasında kral ruh, düşman huzursuzluk ve cehalet krallığında geçici zaferler kazanır. Bu aşama, sakinliğin uzun ve yorucu çabalarla huzursuzluğun surlarını bombardımana tuttuğu, derin meditasyonun aylara yayılan sürekli kuşatmalarıyla gerçekleşir. Bu durumda bedensel krallık hala huzursuzlukla doludur, ancak sakinlik bazen bu huzursuzluğu kırar. Çoğunlukla sakin, nadiren huzursuz olan durum. Üçüncü aşamada general sakinlik ve askerleri sürekli daha yüksek ve derin meditasyonun güçlü silahlarıyla huzursuzluğun egemen olduğu bölgelere önemli ölçüde ilerler. Bu savaşın görkemli sonucu uzun süreli huzur olarak kendini gösterir. Bedensel krallık, huzursuzluğun isyancılarına yalnızca nadiren sahne olur. Daima sakin, asla huzursuz olmayan durum, dördüncü aşamada psikolojik savaşta Kral Ego ve tüm askerleri tamamen yenilir. Kral ruhun huzurlu krallığı, hayatın ebedi imparatorluğu olarak yerleşmiştir. Kral ruh ve onun ayırt edici yetenekleri tarafından yönetilen beden ve zihin krallığında, tüm isyancılar hak ettikleri kaderle başları kesilerek karşılaşmıştır. Düşman ego, korku, öfke, açgözlülük, bağlılık, gurur, arzu, alışkanlık ve baştan çıkarıcı düşünceler artık bilinçaltının gizli mahzenlerinde haklı krala karşı komplo kurmak için saklanmazlar. Bu huzurlu diyar, bolluk, uyum ve bilgelikten başka hiçbir şey göstermez. Kral ruhun yönetimi altındaki bedensel bölgede hastalık, başarısızlık veya ölüm bilinci bulunmaz. Bu zaferi elde etmenin yöntemi budur.
Pratik metafizikçi, ruhunu maddesel bağlardan kurtarmaya çalışırken, zafer için kesin yöntemleri öğrenir. İlahi yasayla uyumlu, sürekli doğru düşünce ve eylemler sayesinde insan ruhu doğal evrim sürecinde yavaşça yükselir. Ancak yogi, daha hızlı evrim yöntemi olan bilimsel meditasyonu seçer. Bu yöntemle bilinç akışı madde yönünden ruha doğru tersine çevrilir. Bu dönüşüm, ruhun bedene inişini sağlayan aynı serebrospinal merkezler aracılığıyla gerçekleşir. Meditasyonda yeni olanlar bile, ruh ve iç dünyanın manevi gücünü ve bilincini kendi bedensel krallığını ve faaliyetlerini, fiziksel, zihinsel ve ruhsal, aydınlatmak için kullanabildiklerini çabucak fark ederler. Ustalığı arttıkça kişinin üzerindeki ilahi etki de büyür. Yoginin bilinci beden bilincinden kozmik bilince yükseldikçe, süper bilinç durumuna doğru ilerleyen şu aşamaları yaşar. Birinci aşama. Guru tarafından verilen meditasyon uygulamalarıyla yogi, Tanrı'yı kendini gerçekleştirme yoluyla bulma kararlılığında güçlenir. Artık dünyevi şeylerle özdeşleşmek, bedenin kısıtlamaları ve yaşam ölüm, sevinç üzüntü, sağlık hastalık gibi doğanın zıtlıklarıyla kandırılmak istemez. Yeni uyanan ayırt etme yeteneğiyle egoya dayalı dünyevi bağlardan kurtulur. Bu bağları koparması sınırlayıcı ve olumsuz bir reddediş değil, doğal olarak her şeyi kapsayacak bir genişlemedir. Yogi hedefine ulaştıktan sonra sevgisi sadece kendi ailesini ve dostlarını değil, tüm insanlığı kapsar. Sıradan insan ise ölümle birlikte terk edeceği birkaç kişiye ve eşyaya bağlanmakla kaybeder. Bilge yogi önce ilahi doğum hakkını geri kazanır, ardından ihtiyaç duyduğu tüm deneyimlerin ve mülklerin kendisine aktığını görür. İkinci aşama, dışsal bağlarından kurtulsa da yoginin bilinci meditasyon sırasında hala inatla beden bilincine tutunur. İç huzuru ve gelecekteki mutluluğun sezgisel parıltıları, huzursuzluk direncine ve çabalarının gerçekten değerli olup olmadığına dair şüphelere karşı onu teşvik eder. Üçüncü aşama, derin yogik tekniklerle konsantre olarak yogi, içsel ve dışsal bedensel hisleri susturmaya ve düşüncelerini yalnızca Tanrı üzerine odaklamaya çalışır. Dördüncü aşama, pranayama denilen doğru yaşam enerjisi kontrol tekniğiyle yogi nefesini ve kalbini sakinleştirmeyi öğrenir. Dikkatini ve yaşam enerjisini omurilik merkezlerine çeker.
Beşinci aşama, yogi kalbini isteğiyle sakinleştirdiğinde süper bilince girer. Ego, bilinçaltının huzurlu uykusunda mutluluk ve rahatlama yaşar. Meditasyon sırasında yogi bilinçli olarak dikkatini ve enerjisini kalp kaslarından ve duyularından çeker. Bu noktada bilinçaltı uyku durumlarının ötesine geçer ve süper bilince ulaşır. Bu bilinçli duyusal motor uyku hali, insana milyonlarca rüyasız uykudan daha büyük bir mutluluk verir. Süper bilinç durumunda algılar dışa değil, içe döner. Bu durumu anlamak için şu analoji yapılabilir. İnsanın biri içe, biri dışa bakan iki demet projektörü vardır. Ego, dışarıya dönük beş duyu projektörünü, görme, işitme, koku, tat, dokunma kullanırken, ruh, Tanrı'yı ve yaratılışın gerçek doğasını açığa çıkaran beş iç projektöre sahiptir. Meditasyonda yogi kalbini sakinleştirip, spiritüel merkezlerini, medulla veya kaşlar arası nokta, uyandırdığında iç ve dış algı projektörlerini kontrol eder. Duyularını kapattığında maddesel dikkat dağıtıcılar yok olur, ego otomatik olarak iç astral alemin unutulmuş güzelliğine yönelir. Kalbi sakinleşmiş yogi süper bilinçte büyük ışıklar görür, astral sesler duyar ve güzelliklerle dolu uçsuz bucaksız alanlarla özdeşleşir. Dış bilinç durumunda insan, uzayın her noktasında bulunan ve her nesnenin parıldayan, yapı taşlarını oluşturan güzel kozmik enerjiyi görmez. Sadece fiziksel nesnelerin kaba formlarını algılar. Ruh ise insanı dikkatini içeriye yöneltmeye teşvik eder. Böylece insan astral görüşle tüm atomların içinden akan, sürekli yanan, sürekli değişen çok renkli kozmik enerjiyi görür. Maddesel güzellik geçicidir. En güzel yüz bile yaşla birlikte solar, doğadaki her şey geçicidir. Ancak astral alemdeki güzellik sonsuzdur ve fiziksel gözler olmadan da algılanabilir. Yogi bu panoramayı gördüğünde artık dünyadaki geçici güzelliklere bağlanmaz. Süper bilinç durumunda bedensel varlık enerji, ışık ve düşünce olarak algılanır. Yogi omurga merkezlerine enerjisini çektiğinde katı maddeyi, sıvıları, ışığı, gazı ve eteri prana, yaşam enerjisi olarak deneyimler. Son olarak yogi medulla merkezine ve kaşlar arası noktaya ulaştığında tüm madde, enerji ve zeka içeren pranayı düşünce gücü olarak algılar. Bu deneyim gerçek bir deneyimdir ve sadece kitaplardan öğrenilmez. İnsan ancak bilinç ve yaşam enerjisini bu seviyeye yükselttiğinde gerçekten madde sadece düşüncedir diyebilir.
Bu gerçeği sadece kitaplardan öğrenen ve maddesel bağlarını sürdürenler gerçek anlamda kavrayamaz. Süper bilinçten kozmik bilince geçtiğinde ise maddeyi Tanrı'nın düşünce rüyaları olarak deneyimleyebilir. Hindistan'da anlatılan efsanevi bir hikaye bu gerçeği vurgular. Bir ustanın müridleri, ustalarının eti yediği için onu eleştirir. Usta kızgın demir çivileri elleriyle alıp yiyerek, öğrencilere maddi gıdaların ruhsal doğasını gösterir ve şöyle der: "Bana göre tüm yiyecekler aynıdır. Hepsi ruhtur." Öğrenciler için önemli uyarı. Sadece kitap okuyarak ya da birkaç astral deneyim yaşayarak manevi olarak ilerlediğinizi düşünmeyin. Gerçek ilerleme ancak uzun meditasyon uygulamalarıyla gerçekleşir.